Evet arkadaşlar, bugün size hiç göstermediğim telefon koleksiyonumu göstereceğim. Ama galeriye atmayacağım tabii ki de, galerimde durmayacak. Ay, YouTube YouTube'a atacağım. Yani galerimde durmasını istemiyorum. Galeride de dur, durursa atarım çöpe. O yüzden şimdi ilk hangisinden başlasam? Bitti. Bundan başlayacağım. Yani o galeriden çöp atmak, yani alıp telefondan atmayacağım yani. Orada galeride çöp kovası var, ondan atacağım. <clears throat> Birincisi bu. Kırık. Ç- çalışıyordu. Ben bunu kırdım tabii ki de. Yani halt yemiş miyim yani? Yememişim. Güzel bir telefon olarak. Ama kırdım işte. Bunu koyalım şöyle. Bir de bu. Da bu da bunun da su iç. Bunu bu da içerisine su kaçtı. Çalışmıyor yani. Zar zor çalışıyor. Yani bunu anlatacak bir şeyimiz yok. Arkadaşlar bu. Bunu seviyorum. Kapaklı bir telefon. Ama bataryası bozuk olduğu için telefonla kendisi bozuk. O yüzden kullanamıyorum şu anda. Şu. Bu. Arkadaşlar bu çalışıyor mu? Yengem verdi. Oyun bile var arkadaşlar yani. Nokia arkadaşlar, Nokia. Nokia bakın bakın. Bunu da böyle şey yapalım. Koyalım. Şimdi bu. Bu. Bunu bana amcam vermişti. Amcam öldü. yetmiş yaşındaydı, amcam öldü. Ben de bunu kırdım. Kırık hatıra olsun diye amcamdan.
Kırdım. Şu anda bu amcamın öldüğü için çok mutsuzum. O yüzden bunu kırdım ama hiç kimseye vermiyorum. Arkadaşlar şöyle dursun, ben geliyorum. Geldim arkadaşlar, merak etmeyin. Bir tanesi de bu kamera. Bu da çalışıyor ama şarjı yok tabii ki de. Ben bunu Tema'dan aldım. Tema, Tema. Tema, Tema. Ucuz aldım. üç yüz lira bence. Bence ucuz. Bunu da şöyle koyalım. Ama ablam geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse arkadaşlar, hemen şey yapayım. Bunu bir tanesi de kumanda, yani T V bunun kumandası. Bunu da koyalım. Bu kablo T V'nin şeyi, bak benim bizim televizyonun şeyinin eskiden biz bunu kullanıyorduk. Bunu bunu da koyalım. Çalışıyor ha bu da. Bu şu arkadaşlar internet. Bak şu. Bunu şu anda çıkartamam. Şu o, o şu anda öyle göstermek zorundayım. Diğer videolarda içini dışını gösteririm. Bu da internet. Çalışıyordu bu da. Biz eskiden bunu kullanıyorduk. Ama şimdi Digiturk'e geçtik. Arkadaşlar telefon koleksiyonum bu. Telefon koleksiyonum bu kadardı. Bay bay.